Biz yardım için ihtiyacımız var, elbise falan şey için. Ayakkabı falan çocukların elbiseleri için. Yardım istiyoruz şu anda.
Ee, Afganistan'dan nereye gittiniz siz?
Afganistan İran geldik.
İran'a, İran'dan Van'a.
İran'dan Türkiye'ye geldik. Van'dan. Afganistan'dan geldim geri. Şey İran'da kaldı biraz iki sene ya üç sene. Ondan sonra geldi Türkiye'den de şeyden geçtik ya. Van, Van taraftan geçtik. Geri şeye Van''a geçtik. Ondan sonra geldik Sivas'ta yaşıyoruz şimdi. Dört sene geçti. Allah razı olsun Cumhurbaşkanı'ndan devletinden şeysinden bize çok yardımcı oluyor. Biz çok iyi yandan memnun biz şey için. Allah razı olsun milletinden şeysinden, hayat milletinden. Hepsinden razı biz. Çalış. Şu anda cidden çocuğumuz var. Yaşıyoruz. Kışın çalışmıyoruz. Sıcak ol biraz çalışıyoruz da kışın çalışma yok, şey yok, soğuk için, şey için. Yazın biraz inşaatta şeyde çalışıyoruz. Bu hafta, bir haftanın içinde üç gün çalışsak gerisi boş geziyor ya. sekiz yüz elli lira ev kirası var, elektrik parası yüz lira. yüz lira aşağıdan gelmez, yüz lira şu anda yüz lira geliyor. Ha, su parası var, elektrik parası var. Yaşıyoruz. Onda normalde ne yapıyor ya?
Ben İballah Özbek, dört C sınıfındayım.
Benim adım Seballah. Soyadım Berhak. E, iki aya gidiyorum.
Benim adım Metin. Ee, ayakkabı, elbise falan ihtiyacımız var.
Pantolon kaç beden giyiyor?
Bugün elbise falan, ayakkabı hepsini verdi ya. Hayat Tacı'dan milletler hepsi Allah razı olsun. Teşekkür ederim onlardan. Ondan sonra şey Cumhurbaşkanı'ndan, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na teşekkür ederim. Allah razı olsun.